Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Kova burcu için fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi. Neyse halimiz, çıksın falımız. Evet. Hadi bakalım sevgili kovalar. Bakalım falımızda bizim için neler çıkmış. Şimdi evet, e, hemen bak şurada biraz sıkıntım var evet, ama şurada bir güzel yükselme yaşayacaksın. Bu, bu, telef, e, bu yükselmenin de haberini bir telefonla alabilirsin. Şimdi böyle hukuki e, süreçlere girdiğin bir zamandasın. Demek ki böyle hukuki olayların oldukça yoğun çıkacak. Yani senden uzaklaşmış insanlar, akrabalar varsa şimdi böyle bunları daha çok göreceğin bir sürece girmişsin. Yani böyle uzun yıllardır görmediğin insanlarla karşılaşmalar yaşayabilirsin. Yıllardır cevabını merak ettim. Belki, belki aile sırrı gibi, belki aile içindeki konularla ilgili. Yıllardır cevaplarını e, bulamadığın soruların cevapları kendiliğinden önüne gelecek. Kendini ve ufkunu genişleteceğin bir sürece giriyorsun. Şimdi böyle kariyer yapmak ya da hukuki konularda ilerlemek <clears throat> ilerlemek için çok güzel süreçlerden geçiyorsun. Evet, hukuki bir konularım var ve bunlarla ilgili de güzel süreçler var. Şimdi böyle kalabalık ortamlarda, şimdi e, bak şurada bir kere şurada üç kişi çıkmış, gördünüz mü? Bak iki kişi konuşuyorsunuz. Bu arkada bir kişi daha var. Bak burada büyük bir kartal ve kanatları, yani büyük büyük kanatlarını açmış bir kartalın var. Devlet konuları ile ilgili burada bir kapı açılmış önünde. Şimdi bak diyor ki sana, kalabalık ortamlarda, kalabalık ortamların içinde ya da böyle mahkeme olur ya da başka bir konular olur, arkadaş ortamı olur. Ee, yanlış konuşmalar yapma ya da böyle dedikodu ortamlarıysa bunlar, sakın dedikodu yapma. Çünkü neden dersen e, bazı insanlar laflarını çarpıtabilir. Seni zor durumda bırakabilirler. Bu aralar rüyalarına ve düşüncelerine gerçekten çok dikkat et. Bak çok rehber rüyalar görebilirsin. Şimdi böyle en yakın en yakınındakilerle anlaşmaya çalış. İşte böyle problemlerini kardeşlerinle, akrabalarınla ya da böyle nasıl diyeyim, kardeş, akraba ya da yakın çevreyle problemlerini giderebilirsin. Şimdi birçok kovada da, birçok kova arkadaşımızda da şimdi kimisinde mahkeme olayı var değil mi? Kimisinde de araba almak, ondan sonra ev eşyalarını yenilemek gibi bazı durumlar olabilir. Mesela bu aralar daha hızlı düşüneceksin, daha hızlı konuşacaksın ve böyle var ya çok gezeceğin bir süreçten geçiyorsun. Evet, aşırı harcamalarına çok dikkat et çünkü gerçekten harcamaların birazcık artmış olabilir. Daha çok dua etmeye odaklansan senin için güzel olur çünkü duaların çok makbul.
Şimdi böyle neşeli ve canlı olmalısın bu günlerde. Yani böyle enerjini yüksek tut. Şimdi uzak yerlere seyahatler, belki böyle kimisi de yani deniz aşırı yerlere gidecek, belki böyle yurt dışına gidecek, oralara yerleşecek. Çok uzun uzak bir şehre gitmek, oralara yerleşmek gibi durumlar olabilir. Şimdi böyle vatandaşlık almak gibi bir durumunuz varsa pasaport, vize işlemleri gibi uzak yerlere gitmek için bunlar için de adım atacaksın. İnşallah güzel de sonuçlanacak gibi görünüyor. Şimdi bazı bilgilerle sana zararlı olduğunu sandığın şeyleri e, şimdi böyle bir takım bilgiler alabilirsin ve senin için zararlı olduğunu düşündüğün e, şeylerin aslında sana hizmet ettiğini, senin açından da yararlı olacağını göreceksin. Hani böyle <laughs> diyor ki bak sana e, öyle bilgiler öğreneceksin ki şimdi bu aralar böyle biraz moda ya, hani böyle insanlar astral seyahatleri falan merak ediyorlar. Bak senin de böyle bir şeyin olabilir ya da rüyalar. Şimdi böyle belki de hem öğreneceksin hem öğreteceksin. Şimdi bir ilimle ilgili, şimdi sana bir ilim kapısı açılacak olabilir bak. Bu neyse bilmiyorum. Belki de böyle kendiliğinden bir ilim öğreneceksin. Belki çok okuyarak ya da gerçekten böyle birisinden de öğrenebilirsin. Ve bu öğren öğrendiğin şeyi de başkalarına da öğreteceksin. İşte ben sana diyorum ya hani ben, bu aralar biraz moda ya, ondan dolayı diyorum. Belki böyle <laughs> astral seyahat gibi, yani böyle onun gibi bir şeyler olabilir. Evet, bir konuyla ilgili eğitim alacaksın ve sen de daha sonrasında o aldığın eğitimin sonrasında sen de gerçekten o konuyla ilgili çok bilgilenip öğrenip sen de eğitimler verebilirsin. Şimdi böyle <clears throat> tayin, atama gibi yanım, yani böyle resmi e, ilgilenmen gereken resmi işler varsa bunlarla ilgileneceksin. Yani böyle evlenip ayrıldıysan ya da böyle çok uzun bir ilişkin vardı ama bitti. İkinci baharını yaşayabilirsin. Yani evlenip ayrıldın, yeniden evlenebilirsin. Resmen ikinci baharını yaşayacaksın. Yani ikinci evliliğini yapabilirsin. İnşallah böyle çok güzel de bir ilişki yaşayacaksın. Hukuki bir sürecin varsa yani böyle çok önemli bir gelişme olabilir hayatında. Çok önemli beklediğin haberleri alacaksın. Şimdi böyle çok dikkatli ol. Bu aralar özellikle de çok dikkatli olman gereken bir zamandasın. Şimdi kariyerine, eğitimine, iletişim, hukuki konularda evet şansın. Şimdi böyle hani şansın düşük gibi görüyorsun ama değil aslında. Bunlar için harekete geçmen gerekiyor. Sevdiğin insanlardan beklemediğin hareketler görebilirsin ya da böyle sevdiğin insanların ya da böyle çok güzel evlilikleri olan insanların bir anda evliliklerinin bittiğini duyabilirsin ve bunun neden olduğunu bile anlayamayabilirsin. Ya da böyle uzun zamandır eşini kaybetmiş, kendini böyle kapatmış bir insan var.
Bir anda bunun evlendiğini bile duyabilirsin yani. Böyle bir süreçlerden geçiyorsun. Şimdi kariyer hayatına odaklanacaksın. Eğer böyle patron ya da üstlerden zam almak, zam istemek gibi bir durumun varsa, ev almak, işte böyle ne bileyim araba almak konuların varsa bunlar için de herhalde cuma günü falan böyle harekete geçecek olabilirsin. Yalnız bir taşınma durumu olabilir. İnşallah bu taşındığın yerde böyle sana gerçekten ay gerçekten hayırlı gelebilir. Hadi bakalım tabağımızı da dökelim. Evet, sıkıntılarından inşallah sıyrılıyorsun yakın zamanda. Biraz gözyaşlarıma inşallah onlar sevinç gözyaşı olsun. Şimdi dediğimiz gibi kimisi eski birlikte olduğu insan. Şimdi bu aralarda öyle ekslerin bir geri dönüşleri var ya, seninki de dönecek olabilir. Şurada bir üç rakamı çıkmış. Yani geri dönecek ama kısa olacak. Yani yaz aşkı gibi. Ama zaten iyi olsaydı gitmezdi değil mi? Gitmişse demek ki iyi değilmiş. De, geri dönse ne olur yani, aynı şeyleri yaşatmayacak mı sonuçta? Şurada bir üç rakamı var. üç vakte kadar hanenin içinde böyle bir... Şimdi bak diyorum ya sana, girdiğin ortamlarda konuşmalarına, laflarına, sözlerine dikkat et. Bak böyle ortalığı karıştıranlar var. Onlara bir dikkat et. Şunlar senin kısmetlerin. Güzel güzel kısmetlerin var. Haneye doğru giriyor. Bu aralar biraz eş, dost, akrabayla biraz fazla iç içe olmak zorunda kalabilirsin. Şimdi sen de böyle böyle var ya sevmiyorsun, hani şey var ya, ne denir ona, iftar yemekleri var ya, körler sağırlar birbirini ağırlar. Sen de o tür şeyleri sevmiyorsun, tamam mı? Hani böyle diyorsun ki zaten çoğunlukla da şöyle diyorsun, iftar yani böyle birbirimizi ağırlamak mı, aslında ihtiyacı olan insanlara yardım etmemiz lazım falan gibi böyle fikirlerin de var ama yine de böyle ortamlara da giriyorsun. Hoşnut olmasan da gireceksin yani. Biraz daha böyle iç içe olabilirsin akrabalarla falan. Ve böyle uzun zamandır görmediğin insanlarla da bir araya gelebilirsin. Çok sürpriz gelişmeler olabilir sana. Şimdi böyle birisini bak gördün mü, ayak altı etmişsin, üzerinde duruyorsun. Resmen ayak altı etmişsin. O kimse senin arkandan bir iftira atmış ama ayak altı olmuş. Bir iş değişikliği yaşayabilirsin. Güzel bir iş değişikliği olacak senin için. Burada aydınlık bir kapı açılıyor. Önünde peş peşe gelecek müjdeli müjdeli haberlerim var. Temiz bir yola gideceksin. Kafanın içinde. Şimdi böyle kafanda ayrılmış olduğun insan varsa, onu çok düşünüyorsan onun geri dönüşü var. Merak etme ama bence kabul etmesen senin için daha hayırlı olur yani. Bak gördün mü, sıkıntıların gidiyor. Bir e, iki tane erkekten dolayı sıkıntıların varmış. Onlar da inşallah gidecekler. Güzel de bir kısmet geliyor. Sıkıntı gidiyor, kısmet geliyor inşallah. Hadi bir de kart çekelim bakalım kartımızda ne çıkmış.
Ne çıktı? Tutkularının peşinden gitme. Acaba sana tutkularının peşinden mi git diyor. Evet, şansın, talihin, tutkularının peşinden git, git. Bu bir iş olabilir, bir birliktelik olabilir. Tutkularının peşinden git çünkü şansın, talihin İnşallah çok güzel bir şekilde açılıyor. Şanslı bir döneme giriyorsun. Şimdi böyle evin, hanenle ilgili askıda kalan bazı mevzular var ya da iş konuları ile ilgili. Onlarla ilgili onları bir masaya yatırıp çözümler bulmak gibi bir durumunuz olacak. Hane içinde huzursuzluklar var. Bu huzursuzlukların nedenlerini henüz keşfedememişsin. Ama bak sana diyorum ya, bilgiler kendiliğinden gelecek zaten önüne. Bazı konularda hırs yapmışsın. Sezgilerine ve rüyalarına dikkat et. Gerçekten çok böyle e, ne denir? Rehber rüyalar görebilirsin. Onlara, onlara dikkat et. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.